Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir kitabı canlandıracağım gölge oyunumla. Mine ile Mine ile Mert bir gün okuldan eve doğru yürüyorlarmış. Eve geldiklerinde Tarçın'ı görememişler. Aramışlar, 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 bir türlü bulamamışlar. Mine'nin aklına dışarı ormana çıkmak gelmiş. Belki oradadır demiş. Emre olabilir demiş. Sonra ormana doğru ilerlerken karşılarına örümcek çıkmış. Örümcek çıkmış. Örümceğe bir soralım demişler. Örümcek, örümcek bizim Tarçın'ı gördün mü? Hayır demiş. Sonra birazcık daha ilerlemişler. Bu sefer de karşılarına kirpi çıkmış. Kirpiye de bir soralım demişler. Kirpi, kirpi bizim Tarçın'ı gördün mü? O da hayır demiş. Peki o zaman demişler. Tam umutsuzluğa kapılacakları anda bir kuş görmüşler. Belki görmüştür demişler. Bak bir de ona soralım. Kuş, kuş bizim Tarçın'ı gördün mü? Evet, karşıdaki ağacın altında sizi bekliyordu demiş. Sonra heyecanla Mine ile Mert hemen Tarçın'ın yanına gitmişler. Mine çok özlediğinden dolayı Tarçın'a sarılmış. Mert de sormuş. Tarçıncık, neden izinsiz çıktın dışarı? Arkadaşlarım dışarıda oyun oynadığını görünce ben de dışarı çıkmak istedim. Sonra zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Peki o zaman bir daha asla izinsiz çıkma olur mu? Olur, söz veriyorum. Sonra Tarçın bir daha asla izinsiz dışarı çıkmamış ve mutlu mesut yaşamışlar.